Yıllar dilerim.
Ünal yine mi sen?
Dur dur kapatma, bir dinle beni. O kadar mesaimiz var seninle. Bir dakika olsun dinle. O kadar vicdanın yok mu? Acıman yok mu be?
Oğlum bana böyle kader mahkumu ayaklarına yatma. Organize suçtan cezaevindesin. Sana mı acıyacağım lan? Acıyacak başka adam mı kalmadı? Allah'ın yüzsüzü.
Hadi sana birader ya.
Ya bir de bana acı, ölür müsün? Bak ne diyeceğim. Benim davam yaklaşıyor. Sen bir dilekçecik yazı versen belki hakim de bana acır. Heh.
Ha dilekçe. Al yazdım bak, al al. Al burada gel al dilekçe. Burada gel al ıslak imzalı.
Ya bir dinle başkomiserim. Ben de senin işini çözerim.
Hadi be oğlum.
Duyduğuma göre Merve başına bela açmış.
Sen nereden biliyorsun lan Merve'yi?
Ben her şeyi duyarım. Merve'nin belalısı var. Kürşat, o dövmüş aslında kadını. Ama tabii sana atmış suçu.
Yok ya. Kim o Kürşat? Soyadı yok mu?
Birader hadi sana ya.
Ya ne oluyor kardeşim, ne oluyor ya?
Lan bu kaçıncı telefon kardeşim? Ananı dananı herkesi aradın yeter ya. Seni mi bekleyeceğiz lan?
Öyle mi?
Ünal. Ünal. Lan bir hayır yaptın anlat be. Gerizekalı herif.
Hayırdır oğlum siz ya? Beklesem ne yaparsınız lan ha?
Ne diyorsun lan?
Beklesem ne yaparsınız?
Bana bak, bana çok
Durun.
Yok hop.
konuşuyorsun sen. Sen kimsin ha?
Hey, onlar yapmaz ama ben yaparım.
Memur bey, saygılar efendim. Ben görmemişim efendim sizi.
Memur bey, arkadaş nizam bozuyor.
Aa, hiç öyle şey olur mu? Arkadaş dedi benim sıram. Ben de dedim aa öyle mi? Kapattım hemen, sen konuş o zaman, buyur sen konuş dedim. Tamamen olay bundan ibaret. Yalan mı arkadaşlar?
Yalan tabii, yalan atıyor memur bey.
Yalan, yalan. Lan bir saattir telefonla konuşuyorum.
Ünal kardeş, bak insanlar sevdiklerini arayacak, iyi yıllar, mutluluklar dileyecekler. Sen her gün böyle sırayı bozarsan nasıl olacak bu ya? Niye senin olduğun her yerde kargaşa çıkıyor? Hadi Ünal, hadi koğuşa.
Gideriz abicim.
Hadi hadi.
Devlete karşı boynumuz kıldan incedir. Ben de sonuçta eskiden memurdum zamanında, anlarım halden. Sizin de işiniz zor tabii. Ben bir telefon konuşması daha.
Çok uzattın ama hadi kardeşim, hadi koğuşa hadi.
Ne basıyorsunuz ayağıma kardeşim
Yürü hadi ya.
Hadi be hadi.
ya?
Hadi.
Hayret bir şey ya.
Babanızın kemiğine.
Sıradaki.